başlat. 20. yüzyılın ortalarında henüz Çernobil felaketi yaşanmamışken Ural Dağları'nın derinliklerinde haritalarda yer almayan gizemli bir şehir ve etrafındaki köyler yavaş yavaş görünmez bir ölümün gölgesine bürünüyordu. Sovyetler Birliği'nin en iyi korunacak sırlarından biri olan Mayak Nükleer Tesisinin çevresinde yaşayan halk farkına bile varmadan tarihin en büyük nükleer felaketlerinden birini bedenlerinde taşıyacaklardı. Kurtlardan korkuyorsanız ormandan uzak durun. Bentrop izleyin, videolarını beğenin. Bak. <laughs> Stalin bak çok doğru bir şey söylemiş. İkinci Dünya Savaşı sonrası süper güç rekabeti tırmanırken, Sovyetler Birliği Amerikan nükleer üstünlüğünü dengelemek için aceleyle gizli nükleer tesisler inşa etmeye girişmişti. Ba, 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 ba. Bu tesislerin en önemlilerinden biri olan Mayak Kimyasal Tesisleri, resmi adıyla Chelyabinsk 40, sonradan Chelyabinsk 65 olarak da bilinecektir. 1946-48 yılları arasında büyük bir gizlilik içinde inşa edilecekti. Ural Dağlarının uçra bir köşesindeki Oz -Yorks adlı kapalı şehirde kurulan Mayak, Sovyet atom bombası projesi için plütonyum üretmek üzere tasarlanmıştı. Tesis o kadar gizledi ki onlarca yıl boyunca haritalarda gösterilmeyecek. Hatta şehir nüfusunun bile resmi kayıtlarda izine rastlanmayacaktı. Allah Allah! Yani şehir yok sayıldığı gibi içinde yaşayan hiçbir şeyden haberi olmayan insanlar da resmi kayıtlara göre bir hiç olacaklardı. Ya oradaki kimse de yok gözüküyor. Yer de yok gözüküyor. Bayağı hiçlik. Dünyadan tamamen tecrit edilen Oz York şehri, dikenli teller ve güvenlik görevlileriyle çevrili bir gölge şehir olarak anılıyordu. Burada çalışan binlerce işçi ve bilim insanı ise adlarını bile anamadıkları bir görevi yerine getiriyordu. Tesisin yöneticisi konumundaki kişi ise dönemin iç işlerinin başındaki önemli isim Lavrentin Beria'ydı. Ve çok geçmeden 1949'da Mayak'taki reaktörler ilk Sovyet plütonyumunu üreterek ülkenin ilk atom bombasının yapılmasını sağlamıştı. Stalin dönemi koşullarında hız ve üretim miktarı her şeyden önemliydi. Güvenlik ise ikinci hatta üçüncü plandaydı. Tesis kapalı şehir statüsünde olduğundan haritalarda yer almıyor ve Chelyabinsk 40 koduyla anılıyordu. Sovyet halkının çoğu Mayak'ın varlığından. Böyle bir çalışmanın olduğundan bir haberdi. Bu ne kadar korkunç bir şey ya. Yoğun gizlilik ve hedef baskısı altında mayaktaki işçi güvenliği ve çevreye etkiler de pek tabi göz ardı ediliyordu. Baya baya proje bir yer yapılmış. İnsanlar da kimsenin umurunda değil. Hani gerekirse ölecekler orada. Göllerin soğutma sistemleri zaman kazanmak adına gelişmiş, güvenli sistemler olarak üretilmemişlerdi. Dolayısıyla ilk el tek geçişli soğutma sistemleri kullanılıyor ve en önemlisi soğutma suları doğrudan çevredeki doğal göllere boşaltılıyordu. Çoğu işçi özellikle alt kademede çalışan personeller güvenlik sorunlarının boyutunu bilmiyor. Sadece devletin emrettiği gizli bir görev yaptıklarını Ne diyorsun sen aa. Radyasyonun görün... Baya baya milletin hayatına bildiğin radyasyonu pompalıyorlar değil mi? Ya? yanlış anlamıyorum. Mez oluşu ve dönem gereği hakkındaki tehlikelerin de çok fazla bilinmemesi onlar tarafından bir sorun olduğunun kavranmasını da zorlaştırmıştı. Tesisteki nihai kural dediğim gibi gizlilik ve hızlı üretim önceliğiydi. Dolayısıyla 1948 ile 58 yılları arasında korumasız şekilde radyasyonla iç içe çalışan 17.245 mayak çalışanı aşırı radyasyona maruz kalacaktı. Aslında bilim insanları ve mühendisler gibi bir kısım kalifiye kişiler riskleri... Bunları zaten zaten biliyordur, söylüyordur, uyarıyorlardır değil mi? Kısmen farkındalardı. Örneğin atıkların döküldüğü Tice Nehri kıyısında yaşayanlarda artan hastalıkları gören doktorlar ve bazı mühendisler radyasyonun etkilerini sezmişlerdi. Ancak Stalin dönemi baskısı ve Beria gibi isimlerin kontrolü nedeniyle bu konuda yüksek sesle konuşmak imkansızdı. İtiraz edenlerin ise vatan hainliğiyle suçlanma ihtimali Adamın hamına koyarlar diyor yani. <laughs> vardı. Geçen vakitte birlikte tesisin çevresindeki halk da aslında bir şeylerin yanlış gittiğini anlar gibi olmuşlardı. Zira daha 1949'dan itibaren Mayak, yüksek seviyeli sıvı nükleer atıkları civardaki o nehirlere doğrudan boşalttığı için nehir suyunda yıkanan, içme suyu ve balık için tiçaya muhtaç olan köylerde kısa süre içinde nedeni belirsiz hastalıklar görülmeye başlanmıştı. Tabii kimse başlarda asıl sebebim bu diplerindeki tesis olduğunu fark edemeyecekti. 1950 yılına gelindiğinde yani sadece 1-2 yıl içinde Maya sadece 7 kilometre mesafedeki Metlino köyü halkının %70'ine yakının lösemi gibi radyasyon kaynaklı hastalıklara yakalanmıştı. <gülüyor> <gülüyor> ne diyorsun oğlum sen bir köyün %70'i lösemi gibi şeylere mi yakalanıyor? Rumun ciddiyeti anlaşılınca 1951'den başlayarak Tiça Gölü etrafındaki 25 göl tamamen boşaltılıp yok edilecekti lakin iş işten geçmişti. Bu sessiz felaket mayak yöneticilerini yüksek seviyeli atıkları nehirlere dökmenin sakıncalarına uyandırıyordu. Nasıl olsa şimdilik yeteri kadar plütonyum üretilmişti ve 1953'ten itibaren en tehlikeli atıklar için tesiste yer altında çelik tanklardan oluşan özel depolar kurulacak ve Karaçay Gölü gibi yakınlardaki göllerde atık sahası olarak kullanılmaya başlanacaktı. Ancak bu önlemlerde yaklaşmakta olan büyük felaketi önlemekte yetersiz kalacaktı. Adamlardaki umursamazlığı görüyor musun yalnız? Hiç siklerinde bile değil insan canı. Sovyetlerin ortasına gelindiğinde Mayak tesisi, Sovyetler Birliği'nin artan nükleer cephanelik taleplerini karşılamak için durmaksızın çalışmaya devam ediyordu. Ama akıllanmayan yönetim sayesinde yüzlerce ton radyoaktif attık ya yeterince güvenli olmayan yöntemlerle depolanıyor ya da doğaya salınmaya devam ediyordu. Tesis içinde 1953'te hizmete giren atık depolama bölümü kalın betonlarla çevrili yeraltı tanklarından oluşuyordu. Ne var ki bu tankların soğutma ve izleme sistemleri yine şaşılmayacak üzere yeterli yetersiz ve umursanmamış bir şey var değil mi? Sizde. Yüksek radyoaktiviteyle kendi kendine ısınan sıvı atıkların sürekli soğutulması gerekiyordu. Aksi takdirde ısınan kimyasallar büyük bir tehlike oluşturabilirdi. Bir yerde pat! Ne yazık ki tam da böyle olacaktı. 1956 yılında bu tanklardan birinin soğutma sistemi bozulmuştu. Ve ne yazık ki bu arıza uzunca bir süre Bir fark... de bir tanesi tetiklenirse diğerlerini de tetikleyecek domino taşı gibi edilmemiş ya da görmezden gelinmişti. Koca bir yıl boyunca arızalı tank içindeki atıklar yavaş yavaş ısınmaya, adeta bir saatli bomba gibi içten içe kaynamaya devam edecekti. Tankın içindeki nitrat ve asetat bileşikleri korkunç bir kimyasal kokteyl oluşturarak patlayıcı bir karışım haline gelmişti. Takvimler 1957 yılının 29 Eylül'ünü gösterdiğinde saat 16.20 sularında yer altındaki o dev tankta biriken basınç ve ısı kritik seviyeyi aşmıştı. Dolayısıyla büyük bir gümrtüle yer altındaki arızalı tank kimyasal bir patlamayla infilak etmişti. Patlamanın enerjisi yaklaşık 70 ile 100 ton TNT gücündeydi. <laughs> Bu bir nükleer bomba patlaması değildi. Nitekim o Çernobil'de göreceğimiz reaktörlerdeki gibi zincirleme fisyon yani çekirdek bölünmesi olmamıştı. Ancak ortaya çıkan enerji devasa bir kirli bomba etkisi yaratmıştı. Öyle ki deponun üzerine kaplayan yaklaşık 160 tonluk dev beton kapak ve üzerindeki toprak tabakası basınçla yerinden fırlamıştı. 160 ton. Dolayısıyla depoda biriken radyoaktif atıkların tamamı adeta bir yanardağ gibi gökyüzüne savrulmuştu ki... E o da şimdi gidecek etraftaki herkesi zehirleyecek baba ama full kimyasal değil mi bu? İşte bu tam bir felaket demekti. Bir de o bir o şey basınç farkından o fırlamayla beraber o daha da hızlı gider bence. Çok hızlanır lan. 20 milyon körü radyasyon yüklü parçacık atmosfere saçılır. Körü radyoaktivite birimiymiş açılmıştı. Bu 2011'de Fukushima'da yaşanan sızıntının 10 katı, Çernobil felaketinin ise 3'te 1 boyutunda bir oran demekti. Aynı şeyi olmasa Çok korkunç da yere. bir akciğer röntgeni çekilirken alınan zararı düşündüğümüzde, burada açığa çıkan radyasyon yükü 100 milyarlarca röntgen çekimine eşdeğerdi. Yetkililerin yıllar sonra yapacağı açıklamaya göre, yerseniz patlama anında ölen yahut yaralanan olmamıştı. Hadi lan hadi! Ama açığa çıkan şey, evet şey çok daha büyük sorunlara yol açacaktı. Görünmeyen bu ölümcül bulut saniyeler içerisinde ortaya çıkmıştı ve daha da kötüsü rüzgarın etkisiyle saatler içinde kuzey doğu yönünde yüzlerce kilometre yol kat edecekti. Yaklaşık 2 kilometre yüksekliğe kadar çıkan radyoaktif aerosoller yavaşça yere indiğinde ardında uzun ve kirli bir iz bırakmıştı. Hesaplamalara göre 20 bin kilometre karelik bir alan serpintiyle kirlenmişti. Şöyle düşünün İstanbul'un yüz ölçümü 5-6 bin, Ankara'nın 25 bin, İzmir'in ise sadece 12 üsür bin kilometre karedir. Yani bu patlama neredeyse Ankara kadar bir alana yayılmıştı ve tüm Ankara'yı kapsadığını düşünsene böyle bir şeyin. Ankara ülkemizin en büyük 3. yüz ölçümüne sahip iliydi. Ayık olacaksınız yayılma o kadar genişti işte. Bu alan sonradan Doğu Urallar radyasyon izleri olarak anılacak, onlarca yıl boyunca yaşama kapalı kalacak bir ölüm bölgesi olmuştu artık. Patlamadan en çok etkilenen bölge olan Chelyabinsk, Sverdlovsk ve Tümen eyaletlerinin kesişim noktalarında bulunan köyler, kasabalar ve tarlalar üzerlerine yağan görünmez bir tozla mahvolmuştu. Tabi patlama etraflıca duyulmuştu ama olay sonrasında civarda bulunan insanlar anlık patlama sonucu ölmemişti. Ancak daha kötüsü farkında olmadan sessiz ve görünmez bir ölüm bulutu etraflarını sarmıştı. O anda orada bulunan işçiler ve askerler yoğun radyasyona maruz kalmışlardı. Ve patlama sonrası kimse olayın gerçek boyutunu kavrayamıyordu. Fakat kısa sürede etraftaki bitki örtüsünde ve hayvanlarda anormallik belirmeye başladı. Tabi ve... abi belirmez mi ya? Sabah iş var iyi geceler abi. Eyvallah kardeşim görüşürüz. En yakındaki ağaçların yaprakları birkaç gün içinde sararıp solduğunda otlayan sığırlarda nedensiz tüy dökülmeleri ve hastalıklar görüldüğü rapor edildiğinde olayın vehameti yetkililerce daha iyi kavranacaktı. Bu daha çok ben ne kadar bir şey bu. kayıt tutulmamış olsa da patlama sonrası günlerde radyasyona maruz kalan bazı insanların ciltlerinde yanık benzeri lezyonlar oluştuğu ve şiddetli radyasyon hastalığı belirtileri gösterdikleri sonradan anlatılacaktı. Ne yazık ki bu belirtilerin hiçbiri halktan gizlenmeye çalışılan felaket gerçeğini açıklamaya da yetmemişti. Olayı takip eden ilk hafta boyunca Mayak çevresindeki halk durumun tuhaflığını izliyordu. Yetkililer ilk başta ölümcül radyoaktif serpinti konusunda halkı uyarmamıştı. Yani tesisin gizliliği uğruna yöre insanı kaderine terk edilmişti. An Vallahi ben anlamıyorum abi. Bu yöneticilerdeki bu insan hayatını önemsememe fantazisi mi denir? Nedir bu? Bir amaç doğrultularında kendilerini çok doğru yolda inandırıyorlar mı çevresindeki 3-5 kişiler nedir? Ya iki dakika bir açıklama yapacaksın adamları sessizce ne aktaracaksın başka bir yere ya. Ancak radyasyon bulutunun düştüğü köylerde hayvanlar ölmeye, içme suyu kaynakları çoktan kirlenmeye başlamıştı. Patlamadan ise ancak bir hafta sonra bir şeyler yapılmaya başlanacaktı. 6 Ekim 1957'de Sovyet ordusu ve görevliler zahmet olmuştu ama sonunda bölgedeki köyleri boşaltmaya gelişmişlerdi. Yaklaşık 10 bin kişi evlerinden apar topar tahliye edilerek nereye ve neden gittikleri söylenmeyerek kamyon... Bir bir hafta diyor bir hafta ya Birçok köylü geride kalan eşyalarını Ekinlerini kaderine bırakmak zorunda Hayatını kalmıştı Hayatını bırakıyor adam Kalanları ya Onları ise sadece evlerinizi ve çatılarınızı yıkayın Kuyulardan su içmeyin gibi yetersiz talimatlar verilmişti Köylüler neyle karşı karşıya olduklarını bilmeden Devlete itaat ederek sessizce denileni yapmıştı gidenlerin evlerinin, hatıralarının bulunduğu köyler ise boşaltıldıktan sonra buldozerlerle yerle bir edilecek. Haritadan silinen bu köylerin çoğu bir daha asla yerleşime açılmayacak ve bunlar yakınlardaki yerleşim yerleri için alınan önlemlerdi. Ama radyasyon bulutunun ulaştığı daha uzak bölgelerdeki yerleşimler için ise uzun süre bir işlem dahi yapılmayacaktı. Hatta yetkililer durumu o kadar umursamamıştı ki daha düşük düzeyde bulaşma olduğu düşünülen bazı köylerin ancak 2 yıl sonra tahliye edilebildiği ortaya çıkacaktı. Bu süre boyunca o köylerde yaşayan insanlar. Eee o adamlara gitmeyecek mi o içme suları o illaki etkiler ya etkilememe şansı yok oğlum toprağa sinmiş sezum 137 ve stronsiyum 90 izotoplarının etkisine çok ama çok uzun maruz kalmaya devam Bak. edeceklerdi. Tabi hemen etki görenler olsa da bazılarına bulaşan radyasyon etkisini yıllar sonra gösterecekti. Askerler kazma ve küreklerle toprağın üst kısımlarına sıyrıp büyük höyükler halinde istiflemişti ve Sovyet rejimi tek çareyi o toprakları insan erişimine tamamen kapatmakta bulmuştu. Mekanı kapatacaklar direkt ha o kadar insan... felaket Sovyet Birliği'nde benzeri görülmemiş bir nükleer kazaydı ve Sovyet hükümeti olayı tam anlamıyla bir devlet Sırrı haline getirmişti patlamanın hemen ardından KGB ve Parti yetkilileri bölgede tam bir bilgi karartması uygulamaya başlamıştı yerel gazeteler radyasyon serpintisinden bahsetmek bir yana dolaylı dahi olsa kazaya ilişkin ipucu vermemeleri konusunda uyarılmışlardı Nitekim patlamadan bir hafta sonra bölgenin resmi gazetesi gökyüzündeki tuhaf ışımaları halka açıklamak için ...olağanüstü güzellikte kuzey ışıkları gözlemlerle... ...şeklinde ba, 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 bir makale bile yayınlamıştır. Taşşak geçiyorlar Aynı lan milletle. Dediği şeye bak lan. ...günlerde KGB yöredeki tüm iletişim kanallarını sıkı kontrol altına almış... ...kazayla ilgili dedikodu çıkaranların vatan sırrını ifşa suçlamasıyla cezalandırılacağını ilan etmişti. Geçen vakitte de, de en ağır şekilde kirlenen köyler tamamen ortadan kaldırıldıktan sonra... ...1968 yılında kaza bölgesini sessiz sedasız bir doğa rezervi ilan etmişti. Işlerde. Ne diyorsun Doğru sen lan? Doğal rezervi adı altında kurulan bu yasak bölgede sivillerin dolaşması yasaklanmıştı. Böylece hem radyasyonun daha geniş kitlelere bulaşması önlenmek istenmiş hem de kazanın izleri haritadan silinmişti. Sovyet bilim insanları ve doktorlar mayak bölgesindeki sıra dışı sağlık sorunlarını açıkça dile getiremiyorlardı. Patlama sonrasında maruz kalanlarda görülen cilt yanıkları, saç dökülmeleri... Abi var. abi adam söylese adamın hayatını bitirirler. Dakikada götürürler amına koyayım. Der ki ya ateşli hastalık falan bu farklı bir şeyden geliyor ya kardeşim işte. Yeni çıkmış bir şey falan. Uyduracak geçecek. Baş dönmeleri ve daha sonraki yıllarda patlayan kanser vakaları kayıt altına alınsa bile nedenlerine radyasyon demek yasaktı. Hmm, Bölgede bak. görev yapan bazı hekimler tedavi ettikleri hastaların gizemli belirtilerinin sebebini bildikleri halde bunu açıklayamadıklarını ancak gelecekte itiraf edeceklerdi. Tabi bu felaket sadece Sovyet halkından gizlenmekte kalmayacaktı. Soğuk savaşın etkisiyle dünyanın bir gözü Amerika'dayken diğer gözü de Rusya'daydı. Ama pek de bir gizlenenler açığa çıkar gibi olunca inkar politikası devreye girmişti. Hatta 1958'in bahar aylarında Avrupa basınında Sovyetler üzerinde anormal bir radyoaktivite bulutu tespit edildiğine dair söylentiler çıkmaya başladığında Kremlin bunu alaylı bir dille yalanlayacaktı. Sovyet resmi çizgisi belliydi. Bizde böyle bir kaza olmadı diyorlardı. Ba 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 ba. Ve daha acısı bu gerçeği alenen görüp kendi çıkarı için saklayan diğer taraf Amerika'ydı. Amerikan istihbaratı yani CIA 1959 yılında Urallalar üzerinde uçurdukları casus uçaklarının çektiği fotoğraflardan ve bölgeden edindiği istihbarattan Mayak'taki patlamayı aslında öğrenmişti. CIA raporları 1960'a gelindiğinde bölgedeki... Adamlara bak dedikoducu teyze gibi sanki kapıya kulağın dayıyor gibi gizli uçakla oraya keşif yapıyor hani bilgiyi öğreniyor. Onu da sanki aile arasında konuşuyor gibi orada konuşuyorlar ediyorlar sonra boyutlarının yorgan ne... altı yapıyor bir resimle ortaya koyuyordu. Ne var ki ABD hükümeti bu bilgileri kendi nükleer enerji ve silah programları zarar görür diye. Oradaki mevzuyu açığa çıkartırsak bizim Şimdi tabi o da doğru. Bunlar niye gizliyor oğlum? Bunların gizlemesinin sebebi o. Diyor ki ulan burada bunlar olduğu zaman bizim halk da galeyana gelecek. Diyecek ki o zaman nükleer şeyleri durdurun. Orada bu kadar kişiye bu olduysa bize de olur falan. Halkta tehlikeyi görüp galeyana gelir diyerek gizlemişti. Madalyon 200 lüydü ve iki y'üzü de iğrençti. 200 de bok ama Mayak'taki patlama ve sonrasında yayılan radyasyonun etkileri on yıllar boyunca oradan taşınsalarda bölge halkı tarafından hissedilmeye devam edilecekti. Öyle ki hadise yaşandığında bazı köylerdeki tamamen sağlıklı insan sayısı tahminlere göre sadece yüzde bir civarındaydı. Ne diyorsun sen oğlum lan? Baya baya oğlum katletmişler lan insanları. Yani belki de 80'ine kadar yaşayacak olan insanlar radyasyonun dolaylı etkileriyle şanslılarsa 40'larında 50'lerinde ölmüşlerdi. Birkaç yıl içinde acılar çekerek vefat edenler ise daha şanssız olanlardı. Ve en acısı sebebin ne olduğunu bilmiyorlardı. Ayrıca bu durum dünyaya henüz gelmemiş canlar için de bir felaket olacaktı. Felaket bölgesinde yıllar sonra doğan çocuklarda ya anormal ya. derecede yüksek oranda doğumsal kusurlar, gelişim bozuklukları ve nörolojik sorunlar görülmüştü. Bu durum Yatacak yeriniz yoktu. 2000'lere kadar sürecekti. Ve onu size başka bir videoda anlatacağım ama bu mayak tesisinin yol açtığı çok daha fazla insanı etkileyen bir olay daha vardı. Ölmezsek onu da anlatırız bir gün. Geçelim soruya. Siz o köylerde yaşayanlardan birisi olsaydınız ve sebepsiz yere bir gece vakti kamyonun beline yüklenip götürülseydiniz ne düşünürdünüz? Ne düşüneceğim baba? Ağzını açsın öldürüyorlar zaten. Bey belki beynindeki düşünceye kadar düşünür bu avşaklar. Ne yapacaksın? Ne diyeceksin lan? Sovyetler Çernobil faciası yaşanana dek olayı gizlemeye devam etti. He, Çernobil'den sonra patlıyor. Mayak felaketi 1993'te Sovyetlerden sonra itiraf edildi. Bu haftalık benden bu kadar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer öyleyse bu kanaldaki tüm işleri tek başıma yaptığımı ve... Polat Alemdar tribüne girerdi. Ha, derin devlet seni mit alıyor değil mi? <laughs> sadece sizin yapacağınız beğeniler ve yorumlarınızla bunları gerçekleştirebildiğimi unutmayın lütfen. Ben Ben Tropi. Görüşürüz. Her zaman... Valla kardeşim 50 ml çok güzel olmuş. Bayağıdır da izlemiyorduk vallahi. Ben Tropi'yi de Mehmet Ali'yi de.